Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Konu başlığımız ölüm sohbeti. Kitabı niye değiştiriyorum? Çünkü burada sade Türkçesi var. Bunun aynısının Arapçası burada da var. Yanılmıyorsam. Oraya da bir göz atmak için inşallah bulursam. Amr İbn-i As'ın ölüm döşeğindeki haliyle alakalı bir hikaye bu. Orada sayfa kaçtaydı ona bir bakıyorum da. Sayfa 60 mıydı, 70 miydi? Öyle aradığın zaman bulamıyorsun. <clears throat> Neyse böyle teker teker baka baka gidiyoruz. Neyse biz yine de şey yapalım. Rivayet edilir ki Bismillahirrahmanirrahim. Ashab-ı kiramdan Amr İbnül As. <clears throat> Amr İbnül As efendim <clears throat> Mekke'nin fethinden sonra Müslüman olmuş. Aslında çok zeki, çok akıllı Halid bin Velid gibi Mekke'nin ileri gelen komutanlarından birisiydi. Mekke'nin fethinden sonra Müslüman oldu. Bu vatandaş hikayeleri de enteresandır. Aşağı yukarı Halid bin Velid, Allah ikisinden de razı olsun. Müslüman olmaları birbirine yakın bir zamana denk geliyor. İkisi de Mekke'den gizlice çıkıp efendim Medine'ye Müslüman olmaya geliyorlar. İkisi de birbirinden habersiz fakat sonradan birbirlerini görüyorlar. Yani böyle bir karşılaşma oluyor. İkisi de birbirine mahcup olur gibi yüz kızarması falan. Sen niye geldin? Sen niye geldin? Efendim ama böyle bir olay anlatılıyor. Ölüm döşeğindeyken yüzünü duvara çevirmiş ağlıyordu. Yani ölüm döşeğinde. Oğlu ise ey babacığım niçin ağlıyorsun? Neden ağlıyorsun ki? Sen Resul Aleyhisselatü Vesselam seni falan şeyle filan şeyle müjdelemedi mi? Yani sen onun uğruna onun dediklerini yerine getirdin, sana görevler verdi, efendime söyleyeyim komutanlık yaptın vesaire. Bu kadar peygamberin sözünü yerine getirdin. Efendime söyleyeyim yani sırtını dayayabileceğin tabir uygunsa bu kadar eylem varken neden ölüm döşeğinde üzgünsün diye böyle efendim teselli etmeye çalışıyor. Amr İbnül As bunun üzerine Tabi duvardan çeviriyor evlatlarına doğru gelenler. Ölüm döşeğinde olan biliyorsunuz ziyaret edilir. Şöyle diyor. Benim diyor amellerimin en üstünü Allah'tan başka ilah olmadığına ve Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın Allah'ın Resulü olduğuna şahitlik etmemdir. En üstün amelim bu. Yani güvendiğim tek şey de bu. Yani yaptığım ameller de değil. İman. Onu tasdik ediyorum, onu seviyorum ve o yol üzerinde sabit kaldım. Bu bir erdemliktir aynı zamanda. Fakat evladına diyor ki ben diyor ömrümü üçe ayırıyorum diyor. Ben diyor ömrümü üç farklı boyutta geçirdim. Bir zamanlar diyor insanlar içerisinde bana Resulullah'tan daha kızdığım, daha düşman olduğum, daha da kin beslediğim bir insan yoktu. Ömrümün bir kısmı efendim hatta diyor öyle ki hıncımdan, kinimden çatlayacak, tabirimize patlayacak ve öldürmek istediğim kadar başka bir kimse de yoktu. Eğer diyor o zaman ölmüş olsaydım vay benim halime. Fakat Yüce Allah Müslüman olmayı gönlüme koydu, bana lütfetti. Allah Resulüne biat etmek üzere gittim. Dedim ki kendisine, ey Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, uzat elini, uzat da sana biat edeyim. Önceden işte şimdi birine bağlılık, bir ne bileyim derneğe veya bir cemaate gidiyorsun, bir kayıtlar bir şey yapıyorsun, partiye oy veriyorsun vesaire. Önceden oy verme, biat, görüş, tercih bildirme efendim ilk etapta el ile idi. Farklı efendim mektupla olan biatlar var. Efendimizin kadınlarla efendime söyleyeyim bir kova su doldurdu. Eli bir kovanın ucunda, kadın eli de öbür kovanın ucunda. Öyle biat ettiği veya havlu aracılığıyla veya insanlar aracılığıyla işte Hazreti Ömer Efendimiz'de olduğu gibi o gidiyor işte kızından veya şeyinden biat alıyor Peygamberimize vekalet yoluyla. Tabi bugün bunlar değişti. Fakat diyor o elini uzatınca ben bu sefer elimi geri çektim diyor. Önce uzattım sonra çektim. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam neden elini geri çektin diye sorunca bak Ben biat ederim ama sana şartım var. Amr İbnül As. Diyor ki ben Müslüman olacağım, sana biat edeceğim. Peki benim geçmiş günahlarım bağışlanacaksa diyor, sana biat ederim. Şartı biliyor musun? Çok büyük bir şart. Yani bir peygamber günah affedebilir mi?
Elinde değil ki.
Onun elinde değil.
Rabbimizin elinde.
Ama şart koşuyor.
Yani Rabbimizin şeyinde.
Ya. Peki peygamberini Allah yalnız bırakır mı? Bırakmaz. Şu olay dahi bugün hani sünneti reddediyorlar ya.
Evet.
Şu olay dahi sünneti reddedenleri reddeder.
Evet.
Şu olay. Bakalım ne oluyor? Ey Amr, İslamiyet yani dine girmek, İslam olmak, Müslüman olmak kendisinden önceki günahları siler. Hac kendisinden önceki günahları siler. Hicret İslam için, Allah için kendisinden önceki günahları siler dedi. Yani sen İslam olmakla bütün eski geçmiş neydi? Günahların zaten silindi. Sonra diyor öyle oldum ki ikinci denemim insanlar arasında ondan daha çok sevdiğim kimse yoktu diyor. Müslüman oldum, biat ettim. Bana en hani bugünkü dille konuşuyorum gıcık, en uyuz derler ya, en kin beslediğim insan iken onsuz geçiremediğim, düşünemediğim, daha çok sevdiğim bir insan
Yok.
yok. Allah-u Teala nereden nereye getiriyor kalbi, değil mi?
Cenab-ı Allah'ın.
Ya. Şimdi burada bunu Peygamberimiz de anlatmıyor. Bunu anlatan bir şahıs. Yani bu Allah'ın bir şeyi, bir muhabbeti, efendim bir lütfu. Ona karşı beslediğim saygıdan dolayı onun yüzüne bile bakamaz olmuştum. Utancımdan, mahcubiyetimden. Çünkü insan, senle ben düşmanım. Sana o kadar düşmanlık etmişim ki gün geldi ikimiz ahbap olduk. Muhabbet eder olduk. Ben değil biraz içimden şöyle bakınca utanırım. Ya şu adama neler yaptım ben. Sen de belki şu adam bana neler yaptı diye nefsin okşar ama tabii ki yapan sen olmadığı için kalben huzur ve sükunet içerisinde, fakat yine de gönlün bir tarafında bir kırıklıkla ama İslam'ın vermiş olduğu kardeşlikten dolayı affedici bir şeyle yaklaşırsın. Ama ben sen ne kadar affettim desen de o mahcubiyeti atamam üzerimde. Bu böyledir. İşte belki de buradan Peygamberimize baktığı zaman o mahcubiyeti hissediyor. Eğer biri bana Resulullah nasıl biridir diye sorsaydı, ben diyor utancımdan, saygımdan yüzüne bakamadığım için onu tarif bile edemezdim diyor.
Sen her gün Peygamber aleyhissalatü vesselamın yanında ol. Fakat utancından, mahcubiyetinden yüzüne bakama. Böyle bir edep. Bak, bir peygamberin değil mi? Yüzüne bakmak edebi. Efendim, bugünkü bizleri bir düşün. İnsanların efendim yüz çizimine, kaşına, yüzündeki kırışıklıklara kadar sayısını verecek kadar inceleriz.
Müslüman geçiniriz ama
Yani bu da bizim bugünkü işte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a ümmet olmamıza rağmen kaybettiğimiz onlarca noktadan bir tanesi.
çok birilerini ondan yüksek tutuyoruz.
Mutlaka, mutlaka.
Birilerini ondan daha değerli tutuyoruz. Şu halimize bak.
Şayet diyor, ben o zaman ölseydim cennetlik olacağımı umuyordum, olurdum dedi. Ondan sonra da bir üçüncü dönemde geldi ki bazı işler üstlendik. Nedir o? İşte komutanlıklar, valilikler. Biliyorsun Amr İbn As Mısır'ı fethetti. Mısır fetheden odur. Kahire'de büyük Amr İbn As camisi vardır. Mısır'da çok severler Amr İbn As'ı. Onun için Mısır'da bu Amr ismi çok vardır. Dolayısıyla işte bundan sonraki halimi bilemiyorum. Çünkü artık sorumluluklar yüklendik. Bu yüklendiğim sorumlulukların üstesinden gelebildik mi? Emanete ihanet ettik mi? Verilen görevi bir hakkını ifa ettik mi? Çünkü devlet işi bu. Omuzunda, sırtında sadece benim ve evladımın değil, bir ümmetin, değil mi? Mısır, efendime söyleyeyim, koca Mısır. Ümmetin bir sorumluluğu, vebali var. Kıbrıs'ı da o fethetti.
Kusursuz.
Ya. Hazreti Osman döneminde onun emriyle gitti, Kıbrıs'ı aldı geldi. Hale Sultan, Peygamber Aleyhisselatü Ümmü Hani, Ümmü Hale, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem halazadelerinden, efendime söyleyeyim, orada şehit, medfun mübarek Kıbrıs'ta. O da oranın manevi fatih. Öldüğüm zaman yanımda ağlayıp feryat eden kadınlar olmasın. Ay gitti, at. Oğlum istemiyorum bak. Çok güzel bir örnekleme bu. Sakın meşale yakılmasın, ateş yakılmasın. Yani bugün ağıtlar mağıtlar yakılır şeyler. Beni gömerken üzerime hafif yükseklik yapacak seviyede toprak atın. Öyle daha şeye kadar dikmeyin. Yani bugün şey yapıyoruz, çok atılıyor. Öyle değil. Kapatın yeter diyor. Fazla üzerime çökmesin. Kabir işim, yani gömme işi tamamlanınca bir devenin kesilip etinin dağıtılacağı kadar bir zaman Kabrim yanında bekleyin. Yani deveyi kurban düşün yani.
Doğrusu o imiş ama uygulanmıyor. O mesela uygulamıyoruz.
Evet. Genelde hocalar durur. Herkes gider.
Maalesef.
Neden? Çünkü sual meleklerine cevap verinceye kadar yalnızlığımı sizinle paylaşayım, kolay olsun diyor. Bu bize şunu da çağrıştırıyor. Diriler ölüden habersiz ama toprağın altındaki yukarıdakilerden haberi var.
Aynen.
Varlıklarını hissediyor, kolaylık. Tabi buna benzer birçok örnek var. Şimdi konu olmadığı için oraya girmeyeceğim ama tabi hani ölü duymaz, ölü şey yapmaz. Halbuki dediğim gibi şuradaki eser var Alemül Berzah, İmam Celaleddin Suyuti'nin orada neler anlatıyor. Kabir alemindekiler efendim yukarıdakilerden neler aldığını, neler duyduğuna ve kabrin içinde, kabir aleminde neler yaşadığına dair. Yani uzun sözün kısası burada Amr İbnül As efendim üç evresinden bahsediyor. Birinci evrede ölseydim cehennemliktim. İkinci evrede efendim peygamberden daha sevgili kimse yoktu. O zaman diyor kendi başımaydım, Müslüman oldum, ibadetle, taatla, Efendimizin yanında, sünnetle, derslerle. O zaman ölseydim umudum oydu ki cennetlik olurdum. Ama daha sonra bize devlet görevi, görevler verildi. Ha bunları yerine getirdim mi, getirmedim mi? Hakkıyla ifa ettim mi, etmedim mi? Emanetler, efendim ihanet var mı, yanlışım var mı? Bak bu dahi nedir? O imanın bir güzelliğidir. Ha şimdi ölürsem diyor, ölüm döşeğindeyim. İkinci evremde ümit ediyordum ama şimdi o kadar görevim vardı ki hakkıyla